Üniformalarını giyen veliler trafik polisinden son öğütleri aldı, ardından trafiği yönlendirmeye başladı. Görüntüler İstanbul'un Sultangazi ilçesinden. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre sadece iki bin on bir yılında okul önlerinde altı yüz yedi kaza meydana geldi. Bu kazalarda beş yüz doksan dokuz kişi yaralandı, sekiz kişi ise hayatını kaybetti. İşte bu bilgilerden yola çıkan Sultangazi Belediyesi okul önlerinde yeni bir uygulamayı hayata geçirdi.
En fazla annelerin yüreğini sızlatan çocuk evden çıktıktan sonra okula güvenli şekilde gidebilecek mi kaygısıdır. Bu manada onların güvenliğine bir nebze olsun katkı sağlayabilir miyiz düşüncesiyle böyle bir projeyi hayata geçirdik.
yüz yirmi iki gönüllü veli uzmanlarca trafik eğitiminden geçirildi. Üniformada giyen veliler daha sonra okul önlerinde trafiği düzenlemekle görevlendirildi.
Trafiğin güvenli akması için dur geç işaretleri veriyoruz. Çocukların güvenli geçişlerini sağlıyoruz.
Okul geçit görevlisi adı verilen trafik gönüllülerinin aynı zamanda bazı özel yetkileri de olacak.
Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'nün vermiş olduğu güvenli geçiş kartları var. Dolayısıyla bu geçiş kartlarına sahip olan bayanlar burada hizmet verecek. Aynı zamanda tutanak tutmaya ve tutanaklarını emniyete bildirdiğinde cezaya dönüştürme yetkileri de var.
Yola çocuklar dediği gibi atlıyor. Bazen şoförlerimiz dikkatsiz oluyor. Dikkat etmiyorlar. Güvenli bir koridor oluşturup çocukların sağlıklı bir şekilde karşıya geçmelerini sağlayacağız hep birlikte.
Okulların önünde trafik ışıkları var ancak sürücüler dalgınlık sebebiyle o ışıkları görmeyebilirler. İşte burada devreye gönüllü trafikçiler girecek ve ellerindeki durgeç işaretleriyle sürücüleri uyaracaklar.
Uygulamanın ilk gününde heyecanlı oldukları gözlenen trafikçi velilere öğrencilerden de destek geldi.
Hızlı geçiyor, korkuyoruz yani abi. Yani bu uygulama daha güzel oldu yani.
Arabalar çok hızlı geliyor, kırmızı ışığa da uymuyorlar. Ablalar orada durduğu için belki onları görüp durabiliyorlar yani.
Uygulama ilçede doksan bin öğrencinin eğitim gördüğü kırk beş okulda da hayata geçirildi.
Abi şoförleri uyarıyorum. Lütfen yavaş gitsinler. Otobandaymış gibi gitmesinler bu yolda. Yani yoksa çocuklar geçiyor, görmezler, çarparlar abi.